Kaynaşlı'ya bağlı Darıyeri Hasanbey köyünde bir evin bahçesindeki köpeğe iddiaya göre B S isimli şahıs ruhsatsız silah ile iki el ateş ederek yaraladı. Yerde hareketsiz kalan köpeğin halini görenler hemen jandarma ekipleriyle Bipativer Derneği'ne haber verdi. İhbar üzerine olay yerine gelen jandarma köpeği vurduktan sonra olay yerinden kaçan B S isimli şahsı kısa sürede yakalayarak silahına el koydu. Bipativer Derneği Başkanı Dursun Altıntaş ise yaralı köpeğin saldırmaması için önce ağzını bağladı, daha sonra kucaklayarak veterinere götürmek üzere aracına bindirdi. Veterinere götürülen köpeğin saçma ile vurulduğu ve hayati tehlikesinin olmadığı öğrenildi. Köpeği yaralayan B S isimli şahıs ise gözaltına alınarak ilçe jandarma komutanlığına götürüldü. Olayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Yaptıracağız ama e, sizden ricam varsa şüpheli birisi mutlaka jandarmaya söyleyelim. Hani evet, söyleyelim jandarmaya. Ben şimdi onları bekleyeceğim, beraber şey yapacağız. Ee, yazık ya. Biz hani, hani hepsini kurtarmaya çalışıyoruz. Keyfine hayvan değil mi?
Kurtulur mu peki?
Tavuğuna dalmış diyor çocuklar. Bilemiyorum şimdi o hani
Tavuğuna dalmış, tavuğuna dalınca vurmuş.
Belli o zaman kim oldu. Tavuğuna dalgan kişi belli.
Ben bilmiyorum. Bu çocuklar gördü. Ben de gördüm.
Biliyorsun değil mi? Tamam. Hiç korkmayın. Söyleyin jandarmaya böyle böyle. Tavuğuna dalmış diye. O da hayvan, bu da hayvan. Bunların dili yok ki.
Alabileceğim mi abi? Dursun abi şoka giriyor galiba. Kan kaybetmiş sanırım galiba. Baksana hiç kıpırdayamıyor. Sadece bakıyor.
Buduna vurmuş.
Nereden?
Zaten orada var kamera.
Hadi bakalım.
Gözünüzün önünde vurdu değil mi? Neyle vurdu?
Çocukların gözünün önünde vurmuş ya.
Kaç kere ateş etti?
İki kere. İki sefer.
İki kere ateş etti.
Sebep ne? Kaç tane tavuğunu şey yapmış? Onu mu sebep yok?
Ya bakalım da onun mu? Ya demiş ki bu mu köpek şey tavuk yiyen demiş, atmış yani.
Hani o da belli değil yani tavuk yiyen bu, o da belli değil değil mi?
Belli değil. O da belli değil.
Peki şimdi jandarma olayı biliyor. Haydi koruma birimi var jandarmada yine. Hayvan durumu izleme. Onlar da şey yapar. Şimdi savcılığa bildirilecek.
Hı.
O şahıs her kimse bunun cezasını çekecekler. Bizler şikayetçi olacağız.
İnşallah. İnşallah.
Sizler de şikayetçi olursanız, ha komşumuzdur derseniz ayrı mesele ama e, şikayetçi olmak lazım.
Ya böyle şeye karşıyız.
Bir de olmasın.
Komşu olsun olmasın. Ya, karşıyız böyle şeye ya.
Ya mesele şu, bugün hayvanı ateş eden yarın senin çocuğuna yapar.
Bak bunlar bir siz de sağ olun.
İyileştiği zaman tekrar
Biz de sizin gibi baktık onu sadece zaten.
Siz de sağ olun.
Yani böyle baktık. Şuraya çöpün yanına bir yemek atmayla başladı.
iyileştiği zaman yine buraya getireceğiz. İnşallah iyileşir.